Arkadaşlar, bu videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere dünyamızı ve ülkemizi etkileyen koronavirüsüne karşı alacağımız tedbirlerden bahsedeceğiz. Bu tedbirlerin en başında da kişisel hijyenimize özen göstermek geliyor. Kişisel hijyene özen gösterebilmenin en kolay yolu da ellerimizi güzel bir şekilde yıkamaktan geçiyor. Dışarıdan geldikten sonra, bir şeylere dokunduktan sonra ellerimizi sürekli olarak yıkamamız lazım. Bu yıkamayı da en az 30 saniye boyunca devam ettirmemiz lazım. Şimdi sizlere bu videomuzda ellerin nasıl yıkanacağını, verilen talimatlar uyarınca nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatacağız. Bu videomuzda bir boya vasıtasıyla ellerimizin nerelerini ovaladığımızda yıkadığımızı ya da nerelerinin henüz yıkanmamış olduğunu size göstereceğiz. Cemil Tuna bana yardımcı olacak bu videoda. Evet. Avucumuza birazcık boyayı alıyoruz. Evet, şimdi ovalamaya başlıyoruz. Biraz daha alalım boyamızdan.
Bana.
Evet arkadaşlar. Şu anda bakıyoruz, avuç içlerimiz yıkanmış bir şekilde. Fakat avucumuzun arkası henüz suya sabuna değmemiş gibi. O yüzden elimizin arkasını da yıkıyoruz.
Babacığım.
Bakalım seninkine.
Bakın.
Evet.
Ama burası kurumadı.
Evet. Birazcık daha o zaman sana verelim. Evet. Şimdi parmak aralarımızı yıkıyoruz. Parmak aralarımızı yıkadık fakat görüyorsunuz ki baş parmaklarımız henüz yıkanmamış oldu. Bu alanları da yıkamamız gerekiyor. Bu alanları da bu şekilde yıkıyoruz. Daha sonra tırnak uçlarımızı yıkamamız gerekiyor. Onları da bu şekilde yıkıyoruz.
Bu kenarları yıkamayı unutmayacağız.
Şöyle mi?
Evet, o şekilde. Bileklerimizi de ihmal etmeyeceğiz.
Benimki de tam bak.
Evet, güzel gidiyor. Biraz daha boya alalım.
Bana en büyüğü gelsin. Tamam, taktik yapalım da.
Evet. Boyanmayan kısımları da temizlememiz gerekiyor.
Ama
Bu işlemi en az 30 saniye bir yere, bir şeye, pis bir nesneye dokunduktan sonra sürekli tekrar etmemiz gerekir.
12 saniye ellerimizi yıkayabiliriz.
12 saniyeden biraz daha uzun olmalı bence. 30 saniye bu işte önemli bir kural.
14.
14'ten de fazla olsun. 30 saniyede anlaşalım bence.
Bir de 14.
Tamam. Önemli olan bir nokta daha var. Ellerimiz kirliyken ellerimizi ağzımıza, burnumuza, gözlerimize dokundurmamamız lazım. Oralardan mikrop girişi olabilir. Buna dikkat etmemiz lazım.
Benim gibi şöyle arasına ve öyle.
Evet. Böyle mi?
Evet, sonra öyle.
Böyle yapmak lazım yani.
Evet yani.
Anladım. Teşekkür ediyorum İlknur Tuna.
Şöyle.
Evet. Şimdi gösterelim arkadaşlara. Elimizin içini ve elimizin dışını. Evet. Elimizin her yerini su ve sabunla yıkamış olduk. Arkadaşlar siz de ellerinizi bu şekilde yıkamaya dikkat edin ve bu virüsten evimizde alacağımız bu en basit tedbirle korunmuş oluruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bak.